Değerli Hazirun. Evet. Şimdi tekrar Diyarbakır Ulu Camii'ndeyiz. Seyda, Hacı Hüseyin kaçma, gel gel. Gel buraya, yanıma gel. Akşam namazını kıldık. Diyarbakır Ulu Camii'yi geziyoruz böylece. Burası Ulu Cami Merkez Meydan. Sizi birkaç yeri gezdireceğiz. İçeride tesbihat oluyor. Şimdi Seyda Abdüselam neredir? Şimdi sizi Ulu Camii'yi biraz gezdireceğim. Şimdi meydanda şey de var. Eski tarihi Osmanlı İslam eserlerinden saat. O saati özellikle göstermek istiyorum. Burası akşam da çok hoş oluyor vallahi. Çocuk aldık ya az önce.
Benden almadınız.
Aldık.
Benden almadınız abi. Bizden almadınız.
Ama hepiniz kardeşsiniz, ben biliyorum.
Abi kardeş değiliz. Ben onu da tanımıyorum.
Tamam tamam da ama yeter de yeter.
Bana ne abi, bizden almadın.
Bak bunu internete atacağım ha.
Atabiliyorsun abi.
At.
Ben de sana senin aklına şikayet bulunuyorum.
Bu ne için?
Neden böyle kilolu boylu?
Ha? Çirkin. <laughs> Ama çocuklar sattınız bana vallahi.
Bana ben abi sen almadın. Sen almadınız benden.
Burası da mahvil.
Benden almadın.
Öyle yakışmıyor.
Onu çekme bana. Bir tane.
Teş.